Yani bu sıcaklar derecelerde termometrelerde dayanmadı. Onlar da arıza yapmaya başladı. Artı eksi fazla eksik göstermeye başladılar.
Aydın sıcaklarına termometre bile dayanamadı. Termometre bile eksi 44'ü gösteriyor artık. Normal şu anda sıcaklık 50'nin üzerinde.
Evet, çok sıcak. Asfalt bile eridi şu an. Termometreler de bozuldu. Sıcağa dayanamadı. Biz de serinlemek için dondurmamızı yiyoruz.
Yanlış gösteriyor. Değil yani. 44 derece olacağını zannetmiyorum. Ben dayanıklıyım yani. Dayanırım. Termometre bozulur, ben bozulmam. <laughs>
Aydın sıcakları bizi mahvetti. Gördüğünüz gibi işletmemizde açık havaya bile pervane koyduk. Etkisini azaltsın diye yine de faydası yok. Termometremiz kafayı yedi, eksi 44'ü gösteriyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Aşırı derece sıcak var. Nem oranı çok yüksek. Pervaneyle idare etmeye çalışıyoruz işte. Müşterilerimizi serinletmeye çalışıyoruz. O şekilde idare ediyoruz.
Yanıyoruz Fuat abi.